Tabii Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı rüyada gördüğümüzde bu çok önemli bir meseledir. <clears throat> Önemli olan orada Resulullah Efendimiz ne söyledi ya da hali nasıldı ya da bize olan tavrı nasıldı? Oradan o manayı anlayabiliriz. Her defasında mutlaka farklı bir mana taşır. Eğer onu böyle sevinçli görmüşse, muhabbetli görmüşse, kendine yakın görmüşse, ona yakınlık gösterdiğini görmüşse, o zaman ona tabi olmuş, doğru yoldadır demektir. Bu bir müjde. Yok onu sıkıntılı gördü, onu hasta gördü veya herhangi bir şekilde bir tarafının sıkıntılı olduğunu gördüyse durum farklıdır. Nasıl görmüşse yorum ona göredir. Onun için yorumu ona göre anlaması gerekir. Onun üzerinde gördüğü her hal onun imanını ilgilendirir, onu ilgilendiriyor. Kardeşimize selam olsun.